Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel, çok yeni bir model önerisi hazırlayacağım. Ben modeli çok beğendim hanımlar. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sona kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum. Zürafa yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi yapmış olduğum zürafanın tepesine düğümlüyorum. Zürafamın tepesine küçük bir pırpır yapıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine tekrar pırpır yapıyorum. Pırpır yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. 2 adet pırpır yaptım hanımlar. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Bir adet pırpırlı kanat yaptım. İpimi zürafama düğümlüyorum. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Pırpırlı kanatlar yaparak modelimin ilk bölümüne devam ediyorum hanımlar.
Pırpırlı kanatlar yaparak modelimin ilk bölümüne devam ediyorum hanımlar. Şöyle 6 adet pırpırlı kanat yaptım hanımlar. Zürafalar yaparak devam ediyorum modelime. 6 adet zürafa yaptım. İpimi 6. zürafanın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapacağım. Pırpır yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tepesine tekrar pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Bir kez daha pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Son bir adet pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, bu şekilde sıralı 4 adet pırpır yaptım. İpimi zürafama düğümlüyorum. Zürafa yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi zürafanın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümledim hanımlar. Pırpırımın tepesine tekrar pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, 3 adet sıralı pırpır yaptım. İpimi zürafama düğümlüyorum.
İpimi zürafanın tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum zürafamın tepesine. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, 2 adet pırpır yaptım. İpimi zürafama düğümlüyorum. Bu şekilde sıralı pırpırlar yaptım. İlk 4 adet yaptım. Sonra 3, sonra 2 hanımlar. Zürafalar yaparak devam ediyorum. Hanımlar, modelimin ilk bölümünün yapımını tamamladım. Şöyle göstereyim ilk olarak. Motiflerimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. Şöyle hanımlar. Pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümledim. Sinek kanadı yapıyorum hanımlar. Tekrar pırpır yapıyorum. İpimi pırpırın tepesine düğümlüyorum. İpimi tekrar pırpıra düğümleyerek sinek kanadı yapıyorum.
Motifimin yapımına sinek kanatları yaparak devam ediyorum hanımlar. 5 adet sinek kanadı yapacağım burada. Pırpır yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. İpimi pırpıra düğümlüyorum. Sinek kanadı yapıyorum. Evet hanımlar, 5 adet sinek kanadı yaptım. Motifimin yapımını tamamladım. İpimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Modelimin çıtı pıtı oyalarını ekleyerek devam ediyorum hanımlar. İpimi yapmış olduğum kanadımın tepesine düğümlüyorum. Bir adet pırpır yapıyorum. Evet hanımlar, modelimizin çıtı pıtı oyaları bu şekilde. Motiflerimin yapımına devam ediyorum hanımlar. Bugün sizler için böyle güzel bir model hazırlamak istedim. Umarım sonunda beğenirsiniz. Ben modelimin motiflerini tamamlayıp son halini, fiyat bilgisini paylaşmak için tekrar sizlerle olacağım.
Modelimin yapımını tamamladım hanımlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Rengarenk, çok güzel, çok beğendim ben modeli. Duruşu da çok güzel. Şöyle yazmamın desenlerine, çiçeklerine çok uyan bir model oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle duruşu da çok güzel. Evet hanımlar, bugün sizlerle bu güzel modeli paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde 500 liradan yapardım hanımlar. Siz tabii ki el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve sizler için güzel bir model önerisi olmuştur hanımlar. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim.